Bugün aslanla bir goril kavga etseydi hangisi kazanırdı onu analiz edeceğiz. Video sonunda öğrendiklerinize şaşıracaksınız. Aslan mı? Goril mi? Aslanlar, ormanın kralı olarak bilinir. Güçlüdürler, hızlıdırlar, acımasızdırlar. Bir erkek aslan, iki yüz elli kiloya kadar çıkabilir. Kaslı gövdesiyle seksen kilometre hıza ulaşabilir. Pençeleri, bir darbede büyük bir geyiği bile yere serebilir. Çenesi, altı yüz elli P S I basınca sahiptir, bu da bir kemiği kolayca kırabilecek güçtedir. Ve en önemlisi, aslanlar savaşçı olarak doğar. Sürülerini ve bölgelerini savunmak için diğer erkek aslanlarla ölümüne savaşırlar. Tecrübe, güç ve vahşilik. İşte aslanı ormanın kralı yapan bu. Ama bir de ormanın başka bir devi var, goril. Bir erkek dağ gorili, iki yüz kiloya kadar çıkabilir ama mesele sadece ağırlık değil. Goriller, insana en yakın türlerden biridir. Kas oranları insanlara kıyasla çok daha fazladır. Bilim insanlarına göre bir gorilin gücü, yetişkin altı insanın toplam gücüne eşittir. Bir ağacı kökünden sökebilir, rakibini tek bir yumrukla yere serip hareketsiz bırakabilir. Kolları neredeyse iki nokta beş metre uzunluğundadır ve bu ona müthiş bir ulaşma ve kavrama avantajı sağlar. Goriller sakin ve barışçıl görünür. Ama tehdit algıladığında, işte o zaman doğanın gerçek öfkesi ortaya çıkar. Peki bu iki dev, karşı karşıya gelse ne olurdu? Bir yanda pençeleri, dişleri ve savaş tecrübesiyle aslan. Diğer yanda çelik gibi kasları ve sarsıcı yumruklarıyla goril. Aslan, hızlıdır ve ölümcül bir şekilde saldırır. Ama goril, zekidir. Ayakta durabilir, ağaçları kullanabilir, kavrayabilir. Bir aslanın pençesi ağır yaralar bırakabilirken, bir gorilin yumruğu ölümcül olabilir. Ancak doğada bu iki hayvan nadiren karşılaşır. Çünkü ikisi de kendi bölgelerinde hüküm sürer. Ama ya karşılaşsalar? Bu sadece bir güç savaşı değil, zeka, hız, strateji ve cesaretin savaşı olurdu. Kazananı seçmek zor. Aslan daha saldırgandır ama goril daha dayanıklı ve güçlüdür. Belki de kazanan, bu savaşta hiç yer almayan üçüncü bir güçtür, insan aklı. Çünkü bu iki muazzam canlıyı izleyip hayran olmak, onlarla savaşmaktan çok daha değerlidir. Peki sizce kim kazanırdı? Yorumlara yazmayı unutmayın.